Gerçekten çok kolay. Dediğim gibi burada demek önemli olan püf nokta bir dönüş bileti, iki pasaportun sadece bir yaprağına çekilmiş güzel bir resmi, üç kendi kendiniz resminizin vesikalık tarzında böyle bir yerde beyaz şeklinde çekerseniz, böyle selfie kamerasından da değil, öteki kameradan, bu kadar.
Evet.
Buraya geliyorsunuz, beş dakikada hallediyorsunuz, paranızı yatırıyorsunuz. Aracı kurumla değil. Ara...
Yer burası abi. Benoa Square.
Evet, burası Kuta'ya çok yakın. Kuta bölgesine çok yakın. Diğeri zaten tadilattaymış.
Evet. Havalimanına çok yakın.
Evet, havaalanına yakın. Aracı kurum benden bir milyon rupi istemişti. Biri bin iki yüz rupi demişti. bir milyon iki yüz.
İki katı.
Biz burada beş yüz bin rupiye kendi kendimize hallettik.
Evet.
Ha tabii ki biraz uğraştık ama kendi bilgisizliğimizden dolayı uğraştık.
Evet.
Ama şu anda senin videonu izleyen tüm arkadaşlar bunu hiç takılmayacaklar. Çünkü uçak biletiyle, pasaport resmiyle, vesikalık resmiyle gelecekler. Telefonundan beş yüz bin rupiye yatıracaklar. Vizeleri otuz gün sonra olacak.
Çok basit. Evet.
Zaten bir kafeye gittiğimizde artık